Herkese merhaba arkadaşlar, Kafadengi T V'ye hoş geldiniz. Ee, organellerle devam ediyoruz. Bu sefer zarsız organelimiz olan sentrozomla devam edeceğiz. Sentrozom dediğimiz zaman e, iğ ipliği oluşturmaktan sorumlu demiştik. Hayvan hücrelerinde bulunur ancak bitki hücrelerinde bulunmaz. Bunu daha önce de belirttik. Yine aynı şekilde yumurta hücresinde de bulunmayacak. Ee, burada yazıyor. Her hayvan hücresinin bölünmediği için sentrozom barındırmaz. Çünkü e, hücre bölünmesinden sorumlu olduğu için iğ ipliği oluşturup bu kromozomların bağlanmasını sağlayan. Dolayısıyla her hayvan hücresi de bölünmediği için mesela sinir hücresi bölünmüyor. Yumurta bölünmüyor. Olgun alyuvar bölünmüyor. Bunlar da yok. Bizim o zaman sentrozomlarımız nereden geliyor? Babadaki spermden geliyor. Dolayısıyla bakın ne öğrendik? Golgimiz anneden geldi. E, mitokondrimiz de bu arada anneden geliyor. Mitokondri anneden gelince de mitoko-, mitokondrinin içerisindeki D N A da anne soyundan bize gelmiş oluyor. Mitokondriyal D N A. Babadan gelmiyor. E, yine aynı şekilde e, sentrozomumuz da babadan gelmiş oluyor sevgili arkadaşlar. Bakalım görevi bölünme sırasında iğ ipliği oluşturmaktır dedik. İki tane sentriyolden oluşur. Bu sentriyollerin her biri üçlü paketlenmiş dokuz tane mikrotübül yapısı şöyle. Ee, yine böyle şey olacak şekilde. Bu şekilde arkadaşlar sentriyollerden oluşuyor. Sentriyoller birbirlerine doksan derece açıyla bu şekilde e, konumlanmış durumda. Hücre bölüneceği zaman sentrozom organeli interfaz evresine eşlenir. Daha sonra işte hücre böyleyse mesela şöyle kutuplara yayılır ve aralarında iğ ipliği oluşumunu göreceğiz. Biz bunları hücre e, bölünmelerinde daha da ayrıntısını görürüz. Mikrotübül proteinlerinden e, ne oluşuyor dedik? İğ ipliği oluşuyor dedik. Bu iğ ipliği gidip kromozomların kinetokor dediğimiz böyle kulp gibi bölgeleri var. Oralara tutunarak kromozomları hücrenin ortasında işte şey yaparken hücre bölüneceği zaman çeşitli yerlere yayılmasını sağlıyor. Sentrozom kimde yok? Sentrozom bitkide e, yok ama sentrozomun bitkide olmaması iğ ipliği oluşturmadığı anlamına gelmiyor. Bitki bunu özelleşmiş proteinlerle mikrotübül yapısıyla oluşturur. Sentrozom için bir e, bilgi vermek istiyorum size. Diyelim ki soruda iğ ipliğinin oluşmasından bahsetti. Sentrozom ve e, şey mikrotübül koydu seçeneklere, mikrotübülü işaretlersin. Çünkü zaten sentrozom sentriyollerden oluşur. Sentriyollerimiz mikrotübüllerden oluşur. Mikrotübüller iğ ipliğinin oluşmasını sağlar. E, bitkide de zaten özelleşmiş bu yapılar iğ ipliğinin oluşmasını sağlıyor. İlla iğ ipliği oluşması için sentrozoma gerek yoktur. Bakınız bitkide e, olmamasına rağmen e, üretimi görüyoruz. Şimdi arkadaşlar organelleri bitirdik diyebiliriz. Şimdi sıra geldi hücre iskeletine. Hücre iskeleti dediğimiz zaman sitoplazmada özel olarak e, var olan ve bu hücrenin bu korunması, nasıl bizim vücudumuzdaki iskelet bizim dikliğimizi sağlıyorsa hücrenin o dikliğini, o yapısını e, sağlayan bir iskeletimiz var. Bunu inceden kalına değerlendirirsek mikrofilament, ara filament ve mikrotübül olarak değerlendiriyoruz. E, mikrofilament en incesi aktin proteinli.
E, bu aktinin altını çizelim, en ince olduğunun altını çizelim. Ve bu yapılıp yıkılabiliyor. Hücrenin boğumlanmasını, hareketini, işte yalancı ayak oluşumu. Mesela uzanıyor, sonra yıkılıyor. O hücrenin yapısı sitoplazmaya geri dönüşüyor. Sonra yeniden uzanıyor, yapılıyor, sonra yıkılıyor. O hücre öyle yalancı ayaklarla hareket etmiş olarak görebiliyoruz. Mikrovillus oluşumunu, işte bu hücre hücrede şey ince bağırsakta vesaire falan böyle parmak gibi çıkıntılar var. Yüzey alanını arttırıp daha fazla emilim arttırmak için. Yine kas hareketlerinden kendisi e, aktin, miyozinler vesaire falan birlikte hareket ediyorlar. Bunların oluşumundan sorumlu mikrofilamentler diyoruz. Gelelim ana filamentlere. Keratin yapılı bu sefer orta kalınlıkta. Bu sabitlemeden sorumlu. Mikrofilament hareketten sorumluydu. Ara filament sabitlemeden sorumlu. Çekirdek ve organelleri çat çat böyle etrafından böyle geçerek hücreyi böyle organeli yerine sabitlemeyi e, sağlıyor. Kararlı yapılı, bu yapılıp yıkılmıyor. Yani mikrofilament gibi yapılıp yıkılma gibi bir özelliği yok. Daha kararlı bir yapıda. Gelelim mikrotübüle. Bu sefer tübülin proteini söz konusu. En kalın yıkılıp e, yapılabilme yine yapısına sahip. Bunlar da hücre arası ilişkiyi sağlıyor. Organellerin bunun üzerinden geçişini sağlıyor. Yani mikrotübül aslında kalın bir yol oluyor. Burada organellerin yer değiştirmesi, kromozomun bağlandığı yine iyi ipliğinin oluşması, sil ve kamçı işte spermin vesaire falan işte o kamçısının kuyruğunun vesaire oluşmasına da yine destek sağlayan yine mikrotübüller olarak karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Yine hani yapıların sillerinin oluşmasında da e, destekli, kamçıların oluşmasında da destekli hücre iskeleti yapısı diyoruz. Dersimizin sonuna geldik. Kafa serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.